Show TV'de ekranlara gelen Kızılcık Şerbeti yoluna dolu dizgin devam ederken bomba bir gelişme ortaya çıktı. Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Evrim Alasya ve Müjde Uzman gibi isimlerin kadrosunda yer alan Kızılcık Şerbeti'nin bu akşamki kanalların siyaset yayınları kararına katılmadı. TRT1, Kanal D, ATV ve Star TV, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Dolmabahçe'deki canlı yayını yayınlama kararı aldı. Fox TV ise Kemal Kılıçdaroğlu'nun özel yayınını ekranlara getiriyor. Özellikle Star TV'deki Yalı Çapkını dizisinin son dakika yayından kaldırılması dizi hayranlarının eleştirilerine neden oldu. Hatta dizi fanları Yalı Çapkını'nın yarın yayınlanması yönünde çağrılar yapmaya başladı. Öte yandan Show TV'de de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özel yayını yerine Kızılcık Şerbeti'nin yayınlanma kararı aldı. Kızılcık Şerbeti'nin bu yöndeki adımı sosyal medyanın gündemine oturdu. Diğer taraftan yarınki reytingler de bu durumda merak edilmeye başlandı. Bakalım ne sonuçlar çıkacak? Bekleyip göreceğiz.